Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Games kanalına hoş geldiniz. FIFA Online'da bugün yıldız jetonları açacağız. Mağaza kısmından biriken yıldız jetonlarınızı görüyorsunuz arkadaşlar. üç bin yirmi sekiz yıldız jetonumuz varmış. Buraya girip bunları kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz alabiliyorsunuz veya bir kısmını parayla, F C ile veya jeton ile karşılayarak kutulara sahip oluyorsunuz. Bunda şunu da aşağıda yazdığı gibi yüzde yüzünü karşılıyor. Burada yer alan oyuncu kartlarından üç tanesi gelecek. Ama öncelikle öğeler kısmına gelelim. Şimdi çıkanları görmek istiyorum. Ha, yıldönüm kuponu var. Yıldönüm kuponunda da parayı kullanabiliriz. Bir açılış yapalım. Yıldız jetonu aslında kullanacağız ama şimdi paramızı bir kullanalım. Yıldız jetonları. Uf, beş yüz milyon. Şanslı paranın parası geldi be. beş yüz milyon. Süper oldu bu. Hiç beklemiyordum. Harika bir tutar yakaladık arkadaşlar. beş yüz milyon. Yıl dönümü. Bu ne? Soyunma odasında logo filan gelmiş. beş yüz bin. Şurada üç oyuncu var. Şunları bir açalım bakalım. Ne çıkacak bize? beş yüz milyonu bulduk ya şanslı parada. Hiç beklemediğimiz tutardı açıkçası arkadaşlar. Yaktık gemilere geliyoruz. Bakalım. Kim çıkıyor? Stoper çıktı. Manchester. Manchester United'dan doksan altılık bir oyuncu. Lindelof. Stoper. İyi bir oyuncu çıktı. Buradan bir tane deneyelim. Daha kartlara yıldız jetonundan kazandığımız kartlara geleceğiz arkadaşlar. Onları da açacağız hep birlikte. Ama şu anda şunları bir eriteyim ki neleri kazandık onları anlayalım.
doksan beşlik otuz altı milyon. Gayet iyi bir tutar. Şunları alalım. Kafa karıştırmasın. Buradan da bir kutu açacağız. Bu kutular çok iyi geliyor arkadaşlar. Anahtarların açtığı. Şunu deneyeceğiz. Şu doksan beş üzeri geldiğinde çok iyi çıkarmıştık ama gelmedi bu sefer. Şu doksan dörtlüğümüzü bir daha deneyelim arkadaşlar. Biraz video başlığından saptık. Ama burayı boşaltalım ki hangi oyuncular çıkacak görmüş olalım diye burayı boşaltıyoruz. Pjanic geldi. doksan sekizlik. Oo, çok iyi bir oyuncu çıktı. yüz on sekiz milyon. Pjanic. Şimdi yıl dönümü kuponunu nerede kullandığınızı göstermiştim. Bu videonun içinde de göreceksiniz. Daha önceki videolarımda da vardı. Ama şimdi öğeler, envanterler. Envanter kısmı boş. Oraya mağazadan şunu bir alalım arkadaşlar. Tamamını karşılasın. Ekstra bir F C ödemeyeceğiz. Alalım abicim bir tane. Göz atalım. Gidelim şimdi. Bunu bir alalım. Şimdi bunu açacağız. Bunu açtığımızda içeriğine bakarsak üç öğe, öğe verecek bize. üç tane içinden bir şey çıkacak. Şimdi şansımızı deniyoruz. Hadi bakalım. Güzel kartlar çıkar. doksan beş, doksan beş, doksan altı. doksan altılıktan çok iyi bir şey çıkabilir diye tahmin ediyorum. Şuradan başlayalım. Hadi bakalım nasıl bir etkili bir oyuncu gelecek. Tabii gene herhalde patlatacağız fişekleri. Evet. Alev alev geliyoruz. Alev alev geliyoruz. Brezilyalı geliyor. Stoper geliyor. Ana hareketlere bak. Bak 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 bak. Hele bak Felipe'ye bak. doksan yedilik. Güzel bir oyuncu çıktı. Şimdi diğer doksan beşlik kartımıza bakalım. Hadi bakalım.
Sol bek. Sol beke kim bu? Roberto Carlos'u bir türlü çıkartamadık ya. Bow. Boylesen. Satarız büyük ihtimalle. doksan altılığı yokluyoruz. Buradan güzel bir oyuncu çıksın. Milyarlık oyuncu gelsin. Hadi gelsin. Henry gelsin. Ronaldo çok iyi ya. Ronaldo gelse keşke var ya. Milyarlık. Ah, kaleci geldi. Kaleciden yana sıkıntımız yok ya. Oo, yüz birlik geldi. altı yüz üç milyon. Vay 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 vay. Çok iyi. Yeni kalecimiz bu. altı yüz üç milyonluk kalecimiz geldi. Harika oldu. Çok iyi kart açtık. Şimdi tekrar mağaza kısmına gidelim arkadaşlar. bin beş yüz yıldız jetonumuz kaldı. Burayı yoklayabiliyoruz. Bu bin beş yüz ama sarf edilebilir kısımda heh, şunlar var. yedi yüz elli. Ya buradan da bir tane geliyor aslında. Yani bundan, ondan ziyade burada da milyarlık gelebilir. Bence gene bu teklifi kaçırmayalım arkadaşlar. Bunu alalım. Hepsini harcamış olalım buraya. Bakalım bu sefer gene etkili oyuncu verecek mi? Hep birlikte göreceğiz. altı yüz üç milyonluk oyuncu geldi. Alalım bakalım. Ver güzel kartlar. Ver bakalım, ver bakalım, ver ver bakalım. Hepsi doksan beşlik geldi. Açalım sırasıyla. Bunlardan pek etkili çıkmıyor. Orta saha. Bakalım kimmiş bu? Yüzlük geldi, üç yüz seksen milyonluk Arthur. Güzel. üç yüz seksen milyonluk geldi. Güzel çıkmıyor dedik ama ya milyarlık çıkmıyor, onu demek istedik. Yani milyarlık buralardan bulmamız. Hadi utandır bizi. Sağ bek. Dan Alves mi? Kim bu? Cafu. Uuu, doksan altılık Cafu. Cafu iyidir Cafu. Ver bakalım buradan doksan beşlik kimi veriyorsun?
Ver ver bakalım, ver bakalım. Ver ver bakalım, ver bakalım. Geliyor etkili bir oyuncu gelsin. İspanya'dan geliyor bu sefer. Sol açık. Güzel bir o Timo Tello mu? Christian Tello. Gene iki yüz yirmi dokuz milyonluk doksan sekizlik. Hız bayağı etkili. Bu da güzel bir oyuncu. Daha alacak jetonumuz kalmadı. Evet, burayı bitirdik. Şimdi konu içeriğimiz aslında buydu arkadaşlar. Burada yıldız jetonunu kullanmış olduk. Şimdi biz bir de ne diyorduk? Yıl dönümü kuponları var. Temsilci kısmından giriyoruz arkadaşlar. Buradan yıl dönümü kutusunu bir bir alalım bence. Burada ne veriyor arkadaşlar? Para veriyor. yüz milyon, bir milyar. Evet. bir milyarlık, yüz milyonluk, bir milyarlık paralar da var. Bunları bir yoklayacağız. Kaç tane vardı bizde bundan? Bir tane buradan alırsak ne veriyordu? Aşağıdan birisini kazanıyoruz buradan. Icons da gelebiliyor. Bir tane buradan yoklayalım arkadaşlar. Heh. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalıyor. Sonrasında tek tek açarız. Onu iki tane kutuyu açalım, öyle karar verelim. Tabii bu buradan bir ikons oyuncu gelse var ya, zaten iflahımız böyle gittik yani. Öğeler kısmına hemen bakalım. Şimdi yıl dönümü kutusu hangisiydi? Şuydu, paranın olduğu. Biri bir alalım. Şansımızı deneyelim. otuz milyon verdi. Bundan şansımız yok. otuz milyon. Şimdi diğerini alalım arkadaşlar. Buradan bakalım ne gelecek. Bunu da bir yoklayalım. Kaliteli bir oyuncu ver kardeş. Kaliteli bir oyuncu gelsin. doksan dörtlük geldi. Bu doksan dörtlükten de çıkartacağız. Bakalım hep birlikte. Ver ver bakalım, ver bakalım, ver ver bakalım, ver bakalım. Yak alevleri, alevleri yaktık geliyoruz. Hadi bakalım aslanım. Sol bek geldi. Bakalım sol beke kim geliyor? Kolarov. Çok etkili bir oyuncu değil. Biraz önce mesela bir tanesinden otuz milyon çıkarmıştık. Yani e, biz bence bu sefer altısını da bundan yapalım abicim.
Değil mi? Hep bundan alalım. Buradan şansımıza belki milyarı buluruz. Devam edelim abicim. Seni burada bitirelim. Kuponları, bunları kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar sürekli bu aşamalara girip yıldız jetonları buraları kurcalayıp sürekli bir şeyler alabilirsiniz. Yani bunları değerlendirin. Değerlendirmenizde fayda var. Paranızı arttırırsınız. İyi oyuncular gelir. Şansınız artık. Bunları sonra açacağız bakalım. Nasıl etkili kartlar çıkartmış olacağız. Milyarı bulabilecek miyiz? Benim asıl merak ettiğim o. Para, iyi para biriktirdik. iki milyarı geçtik herhalde gene. İyi oyuncu geliriz. iki buçuk milyarlara, iki buçuk milyarlara yaklaşmışız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi bunları kullanıyoruz. Bunların hepsini bir alalım şimdi. Teker teker açalım. Teker teker açalım. Şimdi hepsini birden bir açalım. Ver coşkuyu abicim. Ne verdin? Oo, patır patır veriyorsun. otuz geldi. Oo, şanslı paralar geliyor arkadaşlar. yüz ile bir milyar arası şanslı paramız var. Çok merak ediyorum. Şu. Şunları bir alalım. on beş milyon. otuz milyon var. yirmi ile iki yüz milyon arası. Ver coşkuyu. Güzel. yüz altmış milyon geldi. Senden ne geliyor arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Ver milyarı be. sekiz yüz milyon. Of, milyara yaklaştık. Süper arkadaşlar. Süper. sekiz yüz milyon. Gördünüz bak, paramız üç buçuk milyarlara çıktı. Yani yoklayın abicim orayı. Yoklayın ya, yoklayın. Transfer pazarında koyduğumuz bir sürü oyuncu vardı. Bunlar hep satılmış. Hepsini bir alalım. yüz sekiz milyon da buradan geldi. Cukka. Cukka cukka cukka. Cukka cukka cukka. Popüler oyunculara bakalım. Ya şunu almayı çok isteriz tabii de kırk dört milyar. Gullit var otuz iki milyar. Paralara bak abi ya.
Ulan ne iki yüz seksen beş milyon. Ne lan bu elli ikilik stoper? Ha ha ha. Kim şişirmiş bunu bu kadar ya? Yükselme. Van Dijk. Vay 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 vay, yükselmelere bak. Şunu in-, nasıl bir ivmedir ya? Nasıl bu kadar fiyat yükseliyor ki abicim? Kim şişirmiş bunu böyle? Cristiano Ronaldo bu ne be? altmış altı milyar. Vay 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 vay. Back to back. Vay. Sanchez varmış. Peh. Oyuncular, kaliteli oyuncular var ya. Gareth Bale. Peh, bunlarla nasıl oynayacaksın abi biz? Biz Hernandez'i aldık geçenlerde. Başka da bunlar bizdeki oyuncular zaten hep. Ronaldinho var üç buçuk milyar. Evet. Videomuz çok uzun olmasın. Burada sonlandıralım. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better